Selamu aleyküm arkadaşlar, ben Azad. Yeni içerikte yine karşınızdayız. Arkadaşlar videoya geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz lütfen videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Şimdi arkadaşlar, bundan önceki yayınladığımız videoda Gever Dağı'ndaydık. Fakat bugün ve bu videoda ise Armanu Dağı'nın karşısındayız. Kış uvasında göçtüğümüz bugün on dördüncü günü. on dört gün içinde buraya vardık. iki hafta sürdü. Şu an kendi köyümün yaylasındayım. Ben de ilk defa köyümü görüyorum. Bu sabah uzaktan gördüm. Ee, bugünlerde iki üç gün e, sonrasında hep birlikte köyün ve meralarına ineceğiz. Ee, aslında güzel bir ovaya sahip. Ovası gerçekten oldukça efsane görünüyordu uzaktan. Bakalım. Oraya inmeden bir şey diyemeyiz. Ve arkadaşlar, e, yollara düştüğümüzden göçümüz de iyi gidiyordu. Macera e, anlar, ondan sonra heyecanlı anlar yaşıyor, yaşıyorduk. Ve öylelikle günlüğümü e, video alıp ve sizlerle paylaşıyordum. Bize destek veren herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar. Yorumlarınız için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Ve arkadaşlar biz şu an bu yayladayız. Fakat sonbahara kadar burada olmayacağız. Bir on üç gün on dört gün sonrasında, on üç gün on dört gün zarfında bu defa köyümün en yüksek yaylasına çıkacağız. Ee, şu an e, burası da yayla ama e, sıcaklığı daha başlamamış. Bir yirmi gün, otuz gün, bir yirmi yirmi beş gün sonrasında buranın sıcaklığı yeni başlayacak. Şu an görüyorsunuz zaten dağlar her yer yemyeşil. Hayvanlar şu an güneşten rahatsız oldukları yok.
on beş gün zarf içinde e, yaylaya gideceğiz. En yüksek köyün en yüksek yaylasına gideceğiz. Ve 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 buradan o yaylaya da kaç gün çeker? Bir hafta falan çeker. O kadar uzak değil. Bir hafta bir hafta içinde e, bu yaylada öbür yaylaya gideceğiz. E, en yüksek yayla şu an bizi bekliyor. Şimdilik akrabalarımız, onları da hayvanları şimdilik buradalar. Biz burada sadece bir sürü, sadece biz değiliz. Bizden e, ötürü başkalar da var. Onlar da bizim akrabalar. Bir hafta sonrasında hepimiz beraber gideceğiz. Arkadaşlar anlattığım gibi ben de daha önce köyümü görmemiştim. Hep birlikte bugünlerde göreceğiz. Şu an böyle dağların karşısındayım. Doğa sesi, su sesi, kuş sesleri, hayvan sesleri hepsi birbirinden güzel. Şurada yol yapmışlar. Birkaç gün sonra şu tepeciye arı bırakacaklar arkadaşlar. Koyunlar buradanın, buradan, buranın biraz ilerisinde. Şimdi bastonumu alayım ve koyunların içine düşelim. Aslında şu an birkaç tane görebiliyoruz koyunları. Keçiler önde. Bir de bu arada arkadaşlar bastonum da kırıldı. Tam son gününde baston kırıldı. Kaç aydı elimdeydi. Son gününe. Ay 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 ay. Arkadaşlar biz bu dağlara bakıyoruz. Fakat bir eksiği, bir eksiği var olduğuna fark edebiliyoruz. Örneğin şu an çok uzak yerler görebiliyoruz. Böyle sizlere gösterelim. Fakat hiç ağaç falan bir şey göremiyoruz. Ne büyük ağaç ne de küçük ağaçlar. Bir şey yok. Hiç ağaç falan böyle yok. Hiç ağaçların olmadığı bir yer.
Bu bir şeyde kaynıyor. Bundan biz bunun bir sebebi var. Bir sebepten ötürü ağaçlar hiç yeşermemiş. Mantıklı olursak bence az çok anlarız. Yani ağaçların neden yeşermediğine. Arkadaşlar burası az çok yüksek bir yere benziyor. Muhtemelen kışın çok da kar yağıyor. Ve çok kar yağdığına rağmen demek ki çok soğuk bir yer. Yani soğuktan dolayı o soğukluk ağaçların kökünü yok ediyor. Zaten şu dağlara bakmış olursak çakıl olduğu bir yere benziyor. Arkadaşlar sabah koyunlar karınlarını doyurdular ve ardından suya indik. Şu an hayvanlar suyunu, iç, suyunu içiyorlar. Böyle bir yerdeyiz. Eşek de şurada ilerliyor. Orada düşebilir arkadaşlar. Şu an eşeğe gittiği yol biraz tehlikeli. Ufak bir kervan yolu. Bizim eşek de aman da aktif. Çok seri gidiyor. Arkadaşlar böyle bir yerdeyiz şu an. Şimdi arkadaşlar şu oradan aşağıya ineceğiz.
Ve iki tane ya.
Arkadaşlar bu suyun akışı şeker gibi tatlı. Hayvanlar burayı çok sevdi ve bu oradan gitmek istemiyorlar. Yatıyordu. Ben de onları. Arkadaşlar biz koyunlarımızı solladık ve bu oradan böyle ilerliyoruz. Gerimizde çoban arkadaşlarımız, onlar da burada hayvanlarını solatacak ve ve arkamıza düşecekler. Ne yapıyorsunuz? Ne var orada? Gerçekten arkadaşlar, koyunlar bu yeşilliğe bayıldılar. Arkadaşlar burası şu an serin. Öğlen gibi sıcak olacak. Ondan dolayı bizim şimdi gitmemiz gerekiyor. Eğer serin olsaydı akşama kadar burada olacaktık. Hem su var hem de hayvanların istediği yeşillik. Kasap, nasılsın? Biliyorum. Moralin yerinde değil.
Buraya kadarmış. Elveda bastonum, elveda. Yerin tam burada olsun. Kendime böyle bir şey aldım. Aylardır o baston benim elimdeydi. Arkadaşlar, bu kuzumuz dün akşamdan beri çok hasta. Yürüyemiyor. Şimdi bıraksam yere düşecek. Hiç güç kalmamış kuzuda. Gerçekten durumu hiç iyi değil. Arkadaşlar, akşamleyin hayvanları otladığı alan kayalıktı. Ee, kayada da düşmüş olabilir. Kasap. Arkadaşlar, az önceki hasta kuzu öldü. Köpeklerin önüne attım. Bitirememişler. Şimdi hayvanlar yatıyor. Öğlen vakti.
Arkadaşlar on beş yirmi dakika yakın önce e, koyunları ve kuzuları birbirinden ayırdık. E, gördüğünüz gibi şu an kuzular aşağımıza yayılmışlar. Otluyorlar. E, koyunlar da şu yöne gittiler. Şu tarafta kayboldular. E, dağların arkasına geçti. E, amcam onlar da kuzuları ve koyunları birbirinden ayırttı. Gördüğünüz gibi şu an e, onların kuzuları da şuralara yayılmış. Ve koyunları da şu tarafa gidiyor. Yarın sabah e, kuzularımı ve koyunları tozlayacağım arkadaşlar. Ve akşam akşama doğru e, her iki sürüyü birbirinin içine katacağız. Ahmet beni çağırıyor. Ne? Geride kaldı, boş ver lan onu. <laughs> Kuşun peşine düşmüş. Yarın iki sürüyü birbirinin içine katacağız. Bu defa sürümüz büyük olacak arkadaşlar. Şu an böyle manzaranın karşısındayım. Güneş de yavaş yavaş batıyor. Kasap da şurada arkadaşlar.
Arkadaşlar kasabın kuyruğu halen iyileşmemiş. Kuyruğunu kaldırmıyor. Bir on beş yirmi gün önce domuz saldırısına uğramıştı. Biz o zaman daha kış ovasındaydık. Daha yaylağa geçmemiştik. Hırçı da şurada. Hırçı hırçı. Hırçı hırçı. Küçük küçük küçük. Gel kızım. Gel küçük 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 küçük. Cit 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 cit. Küçük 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 küçük. Cit cit. Arkadaşlar videonun son saniyelerine doğru geliyoruz. Videoyu baştan sona kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İki haftaya kadar bu yaylada olacağız. Ardından öbür yaylaya geçeceğiz.